Ya. Sabah oturdum. Bakındım şimdi belki bakmayacaklardır ama iki bin şeyde hmm, bakalım bakalım bakalım. iki bin on beşte gelmiş bizim bu on dört yabancı kuralı.
Hı hı.
Orada iki bin on beşte on ikinci sıradaymışız.
Sıralamada. Ha.
Sıralamada FIFA'da.
Tamam.
iki bin yirmi üçte gelecekte yirmi birinci sırada görülüyoruz.
Olası.
Ya olası değil, öyle görünüyorsun. Aldığın puanlar, aldığın düşmenin nedeni o. Bu sene iki bin yirmi ikide on yedinci sırada görünüyorsun. Var ya on yedi yirmi bir diye arkaya atıyorlar ya seni. Çünkü birileri sen kaybederken birileri kazanıyor. Sen şimdi ülke puanı ülke puanı diyorsun ya.
E düşmüşüz işte yani o kuraldan sonra. Bir
on bin iki yüzlerden bir aralar on bin iki yüze çıkmış durumlar. beş binlere inmiş puanın. Buralara gelmişler. Şimdi bak bunun anlattığı şeyler, bu çocuklar senin puanlarını on binlere, on beş binlere, yirmi binlere çekerler. Bu anlayışla ama Fenerbahçe anlayışı. Fenerbahçe bu anlayışa daha beni en heyecanlandıran Aziz Yıldırım Ali Koç değişikliğinde başlamıştı. Oraya başlamıştı oraya. Sonunda maç biterken sahada üç tane küçücük çocuk gördük. Bizim ölçeklerimizde küçük çocuklar yani on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, on altı var hatta aralarında. Üç tane çocuk gördük ve bunların hepsi ön taraf oyuncuları. Şimdi bunun ne kadar kıymetli bir şey olduğunu, bundan sürdürülebilir bir futbol anlayışı çıkarmak gerektiğini anlatan şeyler. Yoksa iki takım arasında fark var. Burada da görünüyordu. O farkı, yani bu sürdürülebilirliği burada inşa edersin. Bu sürdürülebilirliği City, Roma, Bayern Münih, efendim Şahtar karşısında yapamazsın zaten. O inşaat burada başlar, inşa faaliyeti. O nedenle de hocanın projesi oyuncuları oyuna atarak, başta atarak, devamında atarak, ortada atarak, oyun döndüğünde atarak Galatasaray'da olduğu gibi e, ülkede nihayet, nihayet elle tutulur, e, abilik kültürüne bağlı olmayan, e, efendim sen yaptın, yaptın, yapamadın, çek git meselesinin dışında bir şeyler olmaya başladı. Ha, sürdürürler, sürdürmeleri hepimize bağlı. Twitter'cıya bağlı, Instagramcıya bağlı, Fenerbahçeli'ye bağlı, Galatasaraylı'ya bağlı, Beşiktaşlı'ya bağlı, Trabzonsporlu'ya bağlı. Sürdürülebilmek. Yani o zannediyor ki sadece hoca sürdürür. Ben ilgilenmem o işte. Öyle değil bu konu.
transfer şartla sürdürülebilir mi o?
Olmaz. Olmaz abi.
E tamam onu söylüyorum yani sürdüremezsin.
Transfer şartla söyleyen arkadaşlara çok güzel bir örnek maçın sonunda olmuş.
Tamam.
Var mı senin gündeminde, var mı?